Kedi çocuk, nereye gidiyoruz? <laughs> Gidince görürsünüz. Hadi arkadaşlar, beni takip edin. Vay, kedi çocuk, yarışacak mıyız? Hayır Gecko, motosikletlerimizle antrenman yapacağız. Çakılların üstünde gitmek hiç de kolay değil. Çok dikkatli olmak gerekiyor burada. Başardım. Oo, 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 oo. Pes etmek yok. Arkadaşlar, şimdi rampadan atlamayı öğreneceğiz. 1, 2, 3. Wow! Wow! Yuhuu! <laughs> Kedi çocuk, burada ne yapacağız? Slalom yapacağız. Wow! Ho! Hey hey! Sıra bende. Oy, hi hi. <laughs> Kedi çocuk, biraz daha antrenman yapabilir miyiz burada? <laughs> Tabii ki. Bu sefer düşmeden geçmeye çalışacağım. Oho! Oh, başardım.